Üretimin ve pazarlamanın önemini çok iyi vurguladılar. Aslında üretmek gerçekten kalkınmanın birinci aşaması. Ama pazarlamak bir o kadar daha önemli, belki de ondan daha önemli. Yani ürettiğinizin karşılığını bulacak şekilde pazarlamak, onun satışını yapmak, bunun da koşullarından birisinin, en verimli şekillerinden birisinin o üretilen ürünlerin borsasının, pazarının üretilen yerde oluşturulmasından geçtiğini de hepimiz biliyoruz. İşte Sakarya dış mekan süs bitkiciliğinde bunu başarmış bir il. Ve ben inanıyorum ki bu sektör bu anlamda Sakarya'daki diğer sektörlere de örnek teşkil etmelidir. Ve eğer diğer sektörlerde de aynı başarı elde edilirse il olarak son zamanlarda hızla devam eden kalkınmamız, gelişmemiz daha da hızlanarak devam edecektir. İşte bunu sağlayan, bu sektörü bu şekilde canlı tutan hem dış mekan süs bitkiciliği üretiminin hacminin ilimizde oldukça yüksek olması ve pazarlama konusunda atılmış olan doğru adımlardır. Sadece bu fuarı örnek olarak gösterirsek 2018 yılında başlamış ki bu bir fuar süreci için çok kısa bir süre ve bu kısa sürede altını çizerek söylüyorum, gerçek anlamda uluslararası bir fuar haline getirilmiş olması hem fuarın başlangıcında hem de daha sonraki süreçlerde doğru adımların atıldığı ve doğru işlerin yapıldığı, bunun sonucunda da fuarın hem ilimiz için hem ülkemiz için önemli bir noktaya geldiğinin işaretidir. Ben bu duygularla bugüne kadar PSB Anatolia Uluslararası Peyzaj, Süs Bitkileri, Bahçe Sanatları ve Ekipmanları Fuarı'nın başlangıcından bugüne kadar emeği geçen herkese ilimiz adına özellikle tebrik ediyor, onlara teşekkür ediyorum.
Efendim, bir tarafta dünyanın en güzel gölü Sapanca, diğer tarafta yeşilin en güzel tonlarını bünyesinde barındıran Sapanca'mız. Sakarya hem jeolojik olarak hem de coğrafi olarak, iklim olarak Türkiye'nin en güzel lokasyonlarından birine sahip. Dolayısıyla bu lokasyonda da yeşilimizin her tonunu bünyesinde barındıran ve bu güzellikleri insanlarımızın kullanımına sunmak için gayret eden çok değerli üreticilerimize şükranlarımı sunuyorum. Bu bölgede Allah nimeti vermiş.
Allah öyle bir iklim, öyle bir bitki örtüsü vermiş ki siz sahip çıkarsanız dünyanın örnek aldığı ve dünyanın her tarafından hem kullanım için hem ziyaret için estetiğini ve güzelliğini görmek için herkesi cezbedecek bir konum, bir güzellik. Onun için bu bölgede dış mekan süs bitkiciliğinin aktif olarak kullanılması ve her geçen gün büyümesinin en önemli sebebi Sapanca'mızın, Sakarya'mızın hem lokasyonu hem de iklim olarak buna uygun olmasıdır. Toprak yapısının buna uygun olmasıdır. Dolayısıyla biraz önce konuşmacılarımızın ifade ettiği gibi yıllar önce ithal ettiğimiz ürünlerimizi artık Sakarya'mızda, İzmir'imizde, Yalova'mızda, Bursa'mızda yetiştirmenin onurunu, gururunu yaşıyoruz. Ancak sadece yetiştirmenin de yeterli olmadığını, sadece bu bitki örtüsünün burada kendinden ya da üreticilerimiz tarafından üretilmesinin yeterli olmadığını da biliyoruz. Ürettiğimiz her ürünü bu bitki örtüsünün genlerini de koruyarak bu bölgede ürettiğimiz bu güzellikleri hem ticarete çevirerek dünyanın değişik iklimlerine ve ülkelerine göndermemiz gerektiğini de ifade etmek istiyorum.
Karelik fuar alanımızda süs ve peyzaj bitki fuarcılığına ev sahibi yapmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu zamana kadar burada emeği geçen, bu organizasyonda emeği geçen bir önceki belediye başkanlarımıza, herkese teşekkür ediyoruz. Ve devamlılığı konusunda da biz de elimizden gelen her türlü katkıyı vermeye devam edeceğiz. Dünyanın en büyük problemlerinden biri iklim krizi ve su krizi. Doğru bir su yönetim planını yapmanın ana faktörlerinden biri de doğru peyzaj ve iklimlendirme. Birçok bitki var ve birçok bitkinin de özelliği var. Bu da bilimsel ve teknik bir konu. Bunu da gerçekleştiren çeşitli mühendislerimiz var. Çok önemli. Bir kentin sürdürülebilirliği ve altyapısını doğru yönlendirmek doğru bir su yönetim planıyla gerçekleşir. Bölgemizde çok değerli bir kaynağımız var. Sapanca Gölü var ve Sapanca Gölü'nü besleyen de derelerimiz Sapanca'da mevcut. Sapanca'daki su, yağmur suyu, doğru yağmur suyu yönetim planının yapılması aynı zamanda Sapanca Gölü'nü koruyacaktır ve aynı zamanda da Sapanca'nın flora fauna dengesini dengede kalmasını sağlayacaktır. O yüzden gelecekle alakalı problemleri de bildiğimizden kaynaklı doğru bir iklimlendirme, doğru bir peyzaj bir kentin yaşanılabilirliğini daha da arttıracaktır.
Tekrar tüm katılımcılara ve değerli protokolümüze hoş geldiniz diyorum ve bütün katılımcılarımıza da iyi ve hayırlı ticaretler diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Burada çok güzel konuşmalar yapıldı. Ticaret Oda Başkanımız ayrı, milletvekilimiz de güzel konuşma yaptı. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız fuarın sahibi ve bu işi devam ettirecek olan bir arkadaşımız olarak hakimiyetini ortaya koydu. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yine değerli hazırım burada Remzi Adıyaman, biz belediye başkanı olduğumuz dönemlerde de birlikte çalıştık kendileriyle. Remzi kardeşimizin getirdiği yer çok güzel bir yer. Ve kendisine çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Tabii onun paydaşları var. Ticaret odası var, borsası var, Büyükşehir Belediye Başkanları var. Ama bu işi bırakmayan, etmeyen, kenarda dursun, bugünü geçiktireyim, üzüntülü olduğu dönemler oldu. Ama hiç geri adım atmadı. Sakarya'mız çok güzel bir fuar kazandı. Büyükşehir Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi bunu daha çok geliştirmek, işte bir tarafta gölümüz, bir tarafta yeşil yaylalarımız, derelerimiz olan bir bölgedeyiz. Allah'ın bizlere nasip ettiği çok güzel bir yerdeyiz. İnşallah bu fuar katılımcılarına ve alıcılarına, satıcılarına hayırlı olsun diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoşça kalın.
Evet, biz 14-15 sene Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı yaparken Akgün kardeşimle çok toplantılarda beraber olduk. Çok çalışmalar yaptık. Bizim için ticaret sektörü apayrı bir şey. Yalova'da çiçekçilik şehri neyle meşhur dendiği zaman biz Yalova'da çiçekçilikten bahsediyoruz. Bu çok çok da önemli bir sektör. Onun için de burada olmak istedim. Sizleri yalnız bırakmamak istedim. İşin ilginç tarafı bugün benim doğum günüm. Doğum günümde sevgili dostlarımla çiçekler arasında olmak da ayrı bir mutluluk verdi bana. Çiçekçilik sektörü tabii hepimizin bildiği gibi önemli bir sektör ama sıkıntıları da çok fazla olan bir sektör. Çünkü mevsimsel işler her zaman risklidir. Eğer onu gününde satamazsanız elinizde kalıyor. En önemli sıkıntılarımızdan biri de Türkiye'de olduğu gibi, dünyada da olduğu gibi şu anda ekonomik sıkıntılardan geçtiğimiz bir devrede gerçekten hangi sektörü gezersek gezelim çalışacak eleman bulamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Hatta geçen sene Yalova'da ufacık bir sera sahibine ciddi bir ceza yazıldı. Bunun sebebi çalıştıracak eleman bulamayınca 3 tane göçmen çalıştırmış.
Fakat bu dışarıdan gelen İran, Irak, Suriyeli dediğimiz kesimi işe almak için sigorta da yapamıyoruz. Böyle bir sıkıntımız var. Bunu biz gerekli bakanlarla da görüşüyoruz. İnşallah bunu bir düzene getireceğiz. Tersanelerimize de aynı sorun vardı. 15 gün önce Sayın İçişleri Bakanımı da buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. Oradaki o sorunu çözdük. İnşallah çiçekçilik sektöründe de bunu çözeceğiz. Gerçekten çalışacak eleman bulmak en önemli sorunlarımızdan biri.
Konuşmalarda izlemişsinizdir. Hep üretimden bahsederim. Fakat üretimin de bir altın kuralı var. Biz satamadığımız, pazarlayamadığımız malı üretmeyiz. Savaş Başkan söyledi, sektör Türkiye'de 30 yıldır var. Dolayısıyla Sakarya'da, bu bölgede de 30 yıldır bu sektör devam ediyor, büyüyerek devam ediyor. Ama biz bu fuarı 2018 yılında başlattık. Önceden bir festival gibi bir şeydi. Daha sonra fuar haline geldi. Özellikle 2018 yılından sonra neredeyse yok denecek ihracat bugün sadece şehirden yapılan ihracattan bahsediyorum, 5 milyon dolarların üzerine çıkmış vaziyette. Benim ilgili meslek komitemde, meslek grubumda bu sektörle iştigal eden firma sayısı 2018'den bu yana %60'lar civarında artmış vaziyette. Tabii şehire sağladığı istihdam, diğer faydalar bu işin artısı. Dolayısıyla bu fuar doğru bir iş oldu ve devam etmesi de bu anlamda bizim için çok önemli. Ben fuarın devam etmesinde ciddi destek veren özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sevgili Remzi Adıyaman'a teşekkür ediyorum. Katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım fuar hem katılımcılar hem ziyaretçiler açısından hem sektör açısından verimli olur.